Bir safinazımız var.
Oo.
Böyle e, boynundan altı felçmiş.
Ha.
İstemedi. Ben dedim öyle olmaz. Ben onu Belçika Rehabilitasyon Merkezi'ne götüreceğim.
Oo, Bioflower Rehabilitasyon Merkezi'nde emin ellerde
Emin ellerde sonra bakalım artık ne zaman nasip olursa.
ne çıkarsa bahtına. Artık dört kollu mu çıkar, sekiz bacaklı mı çıkar? Bakayım Safinaz'ı, Safinaz'ı göster.
Safinazı göster bir. Bak orada Safinaz. Dur getireyim Safinaz'ı.
Getir Safinaz'ı.
İstediğini alabilir değil mi?
Evet.
Kepçe. Millet de uğraşmak istemiyor.
Betül'cüğüm bak şuradaki yığmalara bak. Buradaki demire bak orada bir tane demiri var mı?
Evet. Ya ki bu demire rağmen o bu ev göçtüyse gerisini sen düşün.
Zaten o, o evde iki tane vefat var.
Safinaz.
Biz o sayede hayatta kaldık. Bizim ev mesela ikisi kardeş.
Yani değil mi?
Ee, Safinaz'ı şöyle bir koy.
Planlar da birbirine çok benziyor evin.
Bir bu anki halini çekelim Safinaz'ın. Tamam mı?
Yedi kata göre yaptırıyor. İki katlı evi yedi kata göre yaptırıyor.
Ha, işte plan.
Yani bizim temelimizi yedi kata
Ondan sonra bir de bitmiş halini.
Bir de bitmiş halini çiçekler, kuşlar, çiçekler, böcekler içinde.
göre ee, şeyle kolonlar yedi.
Beyza annesini.